Evet arkadaşlar, 6. sınıf 8. ünitemiz Bookworms, yani kitap kurdu ünitemizle beraber dersimize geçiyoruz. Kitap türleri ve okunacak başka şeyler var. Onlara bakacağız bu derste. İlk görselimiz tablet üzerinden bir şey okuyor arkadaşımız. Buna e-book diyoruz. Online kitap da deniliyor. Türkçe'de de e-kitap diye geçiyor. Tabletten veya telefondan okunan kitaplara diyoruz. İkinci görselde magazine, dergi, nature yani doğa üzerine bir dergi okuyor arkadaşımız. Üçüncü görsel ise history book, tarih kitabı. Dördüncü görselimiz kitabın üzerinde dünya haritası ve dünyanın katmanlarını gösteriyor. Geography book, coğrafi kitabı diyoruz. Beşinci kitabımız ise poetry book, yani şiir kitabı. Altıncı görselimizin üzerinde, kitabın üzerinde English to Turkish, yani İngilizceden Türkçe diyor. Bu bir sözlük, yani dictionary arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir gazete var burada. Gazeteye newspaper diyoruz. Buradaki görselde ise kitabın üzerinde müzik notaları var. Görüldüğü üzere music book, müzik kitabı olacak. Dokuzuncu görsel ise novel, yani roman. 10. görselimiz ise üzerinde farklı şekiller var. Science book, bilim kitabı diyoruz. Son olarak da storybook, hikaye kitabı. Evet, karşımızda Elfie adında şirin bir rakun var. Elfie'nin konumunu bildireceğiz. Yanında, üstünde, içinde, arkasında diyerek. İngilizce'de bunları nasıl ifade ediyoruz? Şimdi onları öğreneceğiz. Elfie is on the box. Kutunun üzerinde. On dediğimizde temas etmesi gerekiyor bulunduğu nesnenin. Elfie is between the boxes. Elfie kutuların arasında. Between. Elfie is over the box. Over dediğimizde üzerinde olduğu anlamına gelir. Elfie kutunun üzerinde. On ile karıştırmayın. On da bitişiğin, yani temas halinde olması gerekiyor. Üstünde. Over'da ise üzerinde. Bir nesnenin üzerinde ama temas etmesine gerek yok. Devam ediyoruz. Elfie is behind the box. Kutunun arkasında. Elfie is in front of the box. Elfie kutunun önünde. Elfie is under the box. Kutunun altında.
Alfie is near the box. Kutunun yanında. Alfie is in the box. Kutunun içinde. Alfie is next to box. Bitişiğinde. Arkadaşlar, near ve next to'yu karıştırmayalım. Near yanında, temas yok. Next to bitişiğinde temas var. Şimdi burada da arkadaşlar bulmaca gibi düşünün. Bazı fiillerin, sağ tarafta gördüğünüz fiillerin sol tarafta açıklaması verilmiş. Şimdi onlara bakıyoruz. Birinciliğe başlıyoruz. To search for something or someone. Birini veya bir şeyi aramak. Nedir? Look for. Siz de videoyu durdurup bunların notunu defterinize alabilirsiniz. To turn your eyes to something or someone. Birine veya bir şeye gözleri çevirmek, bakmak yani kısacası. Look at. To try to find some information using a book or the internet. İnterneti veya kitabı kullanarak bir bilgiyi aramak. Look up. Cevabımız. Devam ediyorum. To take something with the intention of giving it back. Bir şeyi geri vermek amacıyla almak. Borrow arkadaşlar önemli bir fiilimiz. Ödünç almak demek. Bir şeyi geri vermek amacıyla, niyetiyle almak. Burada da onun tam tersi var. To give something to someone for a short time. Bir şeyi kısa süreliğine birine vermek. Bu da lend, yani ödünç vermek. A person who works in a library. Kütüphanede çalışan biri. G. Librarian. The writer of a book. Kitabın yazarı. Author. A person who reads a lot. Çok kitap okuyan biri. Zaten ünitemizin de adı Bookworm, kitap kurdu. Son cümlemizdeyiz. Kitapları üzerine koyduğumuz raflı bir parça mobilya. Bu da arkadaşlar bookcase, kitaplık. Örnek alıştırmalarla devam ediyoruz. Videoyu durdurup notlarımızı almayı unutmuyoruz. Evet, birinci cümleyle başlıyorum. Where is the kite? Uçurtma nerede? It's behind the drawers. Çekmecelerin arkasında. Is the lamp between the guitar and the TV? Lamba gitar ve televizyonun arasında mı?
No, it isn't. Hayır değil. It is on the coffee table. Kahve sehpasının üzerinde. I can't find my dictionary. Can you help me? Sözlüğümü bulamıyorum. Bana yardım edebilir misin? Sure, look. It's front of the vase. Tabii ki de bak. Vazonun önünde. Where were you at 4 p.m. yesterday? Dün 4'te neredeydin? I was at the library. Kütüphanedeydim. I borrowed a book. Bir kitap ödünç aldım. Where did you buy this literature book? Bu edebiyat kitabını nereden satın aldın? I didn't buy it. Satın almadım. I borrowed it from the library. Kütüphaneden ödünç aldım. When did you go to the library? Kütüphaneye ne zaman gittin? I went to the library yesterday morning. Dün sabah gittim. What did you read in the library? Kütüphanede ne okudun? I read some magazines there. Orada birkaç dergi okudum. What happened at school yesterday? Dün okulda ne yaptın? Nothing. We just had classes. Hiçbir şey. Derse girdik çıktık. Why did you go to the bookstore? Kitapçıya neden gittin? B. To buy a novel. Roman almak için. What time did your teacher take you to the library? Öğretmen sizi kütüphaneden ne zaman aldı? At 4 o'clock in the afternoon. Öğleden sonra 4'te. She took us there. Bizi oradan aldı. Did you finish all your homework? Bütün ödevini bitirdin mi? Yes, I did. Evet, bitirdim. Veya no, I didn't diye cevap verebiliriz. Were you at school on Saturday? Cumartesi günü okulda mıydın? Yes, I was. Veya no, I wasn't. Okuldaydım veya değildim diye cevap verebiliriz. Şimdi arkadaşlar boşluk doldurma yapacağız. Parantez içinde bize bazı fiiller verilmiş. Geçen hafta Holidays ünitesinde Simple Past konusunu görmüştük. Geçmiş zamanda bir cümle kurmak için fiile bazı kurallar çerçevesinde ed takısı ekliyorduk. Burada da tabii ki o kurallar düzenli fiiller için geçerliydi. Burada da bazı düzensiz fiilleri, yani sonuna ed almayan fiilleri, tamamen değişen fiilleri göreceğiz. Ve bunları defterinize tek tek not alacaksınız. Hemen başlıyoruz. Hi, my name is James. Merhaba, benim adım James. I'm a student. Ben bir öğrenciyim. Fiilim have ama geçmiş zaman bir cümlesi olmadığı için ben burada have kullanacağım.
I have lots of homework every week. Her hafta birçok ödevim var. So I usually go to the library to look for some books to prepare my assignments. Bu yüzden ben daima kütüphaneye giderim ve görevlerime hazırlanmak için kitaplar alırım. Last week, geçen hafta dediği için burada cümle geçmiş zaman dönecek. Yani fiilimi geçmiş zaman ekiyle beraber kullanacağım. Tabii want'ın düzenli bir fiil olduğunu ve ed takısını aldığını bilmem gerekiyor. I wanted to go to the library again to find some information about my science assignments. Bilim projemi, bilim ödevim hakkında bilgi almak için tekrar kütüphaneye gitmek istedim geçen hafta. Geçmiş zamandan bahsetmeye devam ediyoruz. O zaman wake up, uyanmak fiilinin geçmiş zaman halini kullanacağım. I woke up early. Erkenden uyandım. Wake up, woke up. Düzensiz bir fiil. Devam ediyoruz. Had a quick breakfast. Çabuk, hızlı bir kahvaltı yaptım. And left home. Evden ayrıldım. Bu üç fiilimiz de geçmiş zaman halleri. I took a bus to go to the shopping center to meet my friends Ashley and Sabrina. Alışveriş merkezine gidip arkadaşlarım Ashley ve Sabrina ile buluşmak için otobüse bindim. We decided to the assignments together. Ödevimizi beraber yapmaya karar verdik. Decided. We met at the. Orada buluştuk. Meet fiilinin met olduğunu görüyorsunuz. And geçmiş zamandan bahsetmeye devam ediyorum. Walked to the library together. Kütüphaneye beraber yürüdük. Düzenli bir fiil, sadece ed takısı almış. Because the weather really nice. Hava güzeldi demem gerekiyor. Be fiilinin geçmiş zaman eki was. Düzensiz bir fiil, tamamıyla değişiyor. Hava çok güzeldi. Devam ediyoruz geçmiş zamandan bahsetmeye. There were lots of people. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Burada özneden dolayı was oldu, tekil olduğundan dolayı ama burada lots of people, birçok insandan bahsettiği için bu sefer be yardımcı fiilim geçmiş zaman eki olan were'ı kullandım. Kütüphanenin önünde çok fazla insan vardı.
We waited for 30 minutes to enter the library. Kütüphaneye girmek için girişte 30 dakika bekledik. Inside, we saw a famous author. İçeride ünlü bir yazarı gördük. See, saw. Düzensiz bir fiil. We, videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Were very happy to see her because we read all his books. Buraya tekrar bakıyoruz. Be fiili geçmiş zaman eki were olacak, düzensiz bir fiil. Özneden dolayı, öznem we olduğu için çoğul yaptım. Onu gördüğümüz için çok mutlu olduk. Çünkü we read all his books. All his books. Onun bütün kitaplarını okuduk demek istiyorum burada. Read fiili herhangi bir ed takısı veya herhangi bir değişime uğramadı. Bazı fiiller düzensiz halleri hiçbir şekilde değişmez arkadaşlar. Read de onlardan biri. Geçmiş zaman olduğunu zaten cümlenin devamından anlayabiliyorum. He was signing her books. Kitabını imzalıyordu. But we couldn't get her autograph. Ama biz onun imzasını alamadık. We couldn't get. Can fiilinin, ebilmek fiilinin geçmiş zamanı. Because, çünkü we didn't have his books. Onun kitabına sahip değiliz. Veya şu an yanlarında değil. We took his photographs. Onunla beraber fotoğraf çekildik. And finished our homework. Ve ödevimizi bitirdik. Then we went back our homes. Eve geri döndük. It was a funny day. Or fun day. Çok eğlenceli bir gündü. Evet, buradaki fiillere tekrar tekrar bakıyoruz ve defterimize not alıyoruz. Düzenli fiilleri bir tarafa, düzensiz fiilleri bir tarafa yazıyoruz ve düzensiz fiilleri ezberlemekten başka şansımız yok arkadaşlar. Ünitemiz bu kadardı. Tekrar etmeyi unutmayın. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.